Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle 8. sınıf bursluluk sınavı sosyal bilimler testini cevaplayacağız, yanıtlayacağız. Hemen başlayalım. Bu bilgiye göre Osmanlıcılık fikriyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor. Osmanlıcılık fikri, Osmanlı Devleti'nin dağılmasını önlemek için devletin sınırları içinde yaşayanların hangi din veya milletten olursa olsun kaynaştırarak bir Osmanlı milleti oluşturmaya amaçladı. Bu fikir akımını benimseyenler devleti yıkılmaktan kurtarmak için herkesin aynı haklara sahip olması gerektiğini savundular. Evet, bunlardan hangisini söylenemez diye soruyor. Birleştiricidir. Kesinlikle birleştiricidir. Çünkü Osmanlı Devleti o dönem için cihan ve cihan hakimiyeti sürdüğü için çok fazla milletten topluluk halk edinmeye başlamıştı. Bu da tabii ki farklı sorunlara sebep oluyordu. O yüzden Osmanlıcılık fikri bu alanda önemliydi ki diğerleriyle o azınlıklar ya da işte daha çoğunlukta olan milletlerin aralarında sorun yaşamaması için. Eşitlikten yanadır. Bunu da söyleyebiliriz. Bu bir eşitlik ilkesiyle yapılan hamledir. Devletin bekasına başlamıştır. Yani devletin bekası, devletin çıkarını kesinlikle doğru. Din birliği hedeflenmiştir. Hayır, Osmanlıcılıkta din birliği yoktur. Sadece burada millet birliği vardır. O yüzden cevabımız D şıkkı olacak. İkinci sorumuza bakalım. Bu bilgiden Mustafa Kemal hangi kişilik özelliği çıkarılabilir diye sorulmuş. Mustafa Kemal Çanakkale Savaşı'ndaki görevi sırasında düşmanın Arıburnu bölgesinde Seddülbahir ve Karatepe civarından karaya asker çıkaracağını öngörüyor. Evet, öngörüyordu. Burada zaten bizi aldı. Devam edelim. Bu nedenle emrindeki birlikleri bu bölgenin savunmasını yapabilecek şekilde yerleştirdi. 25 Nisan sabahı Mustafa Kemal düşman kuvvetlerinin Arıburnu bölgesine çıkarma yaptığını haber aldı. İtilaf güçleri Mustafa Kemal'in öngördüğü bölgeden kara harekatına başlamıştı. Evet, bu özellik tamamen ileri görüşlülükle ilgili. İşte orada öngörüyordu demek bize burada ileri görüşlülüğü aslında yansıtıyor. O yüzden cevabımız C şıkkı olacaktır.
Üçüncü sorumuza devam edelim. Birinci Dünya Savaşı sonunda Avrupa'nın siyasi haritası yeniden çizilmiştir diyen bir tarihçi bu görüşüne savaşın aşağıdaki sonuçlarından hangisini kanıt olarak gösterebilir demiş. Sivil kayıpları önlemek için sivil savunma teşkilatlarının kurulması. Hayır. Bunun bir şey kanıt olarak gösterilemez. Şehirlerin yakılıp yıkılması ve milyonlarca insanın hayatını kaybetmesini, sömürgeciliğin yerine manda ve himaye sisteminin alınmasını, imparatorlukların yıkılmasıyla yeni devletlerin ortaya çıkması. Evet, siyasi haritanın yeniden çizilmesiyle yani kanıt oluşturacaksak bunu söyleyebiliriz. O yüzden cevabımız B şıkkı olacak. Örnek sorumuza bakıyoruz. Aşağıdakilerden hangisi milli cemiyetlerin ulusal savunmayı gerçekleştirmek için güç birliği yaptıklarını gösterir demiş. Evet, Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti adı altında birleşerek bütün yurt için çalışmaları. Evet, kesinlikle zaten direkt geldi. Burada güç birliği ancak buradaki Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyetleri adında birleşerek bütün yurt için çalışmaları. İşte burada güç birliği yaptığını direkt görebiliyoruz. O yüzden cevabımız A şıkkı olacak. Şimdi sorumuza bakalım. Bu bilgiler aşağıdaki kavramlarla eşleştirildiğinde hangisi dışta kalır demiş. 23 Nisan 1920'de açılan Büyük Millet Meclisi yasama, yürütme ve yargı yetkilerinin kendinde topladı. Evet, bu güçler birliğidir. Şöyle göstereyim. Milli mücadeleyi başlatan ve yöneten bir meclis olarak tarihi bir görev gerçekleştirdi. Mecliste seçilen bir kurul hükümet işlerine bakmaya başladı ve meclis başkanı bu kurulun da başkanı oldu demiş. Evet, buna baktığımızda bu bir meclis hükümeti sistemi diyebiliriz. Buradaki başlatan yöntem meclis olarak kabul edilen milli mücadele, burada da savaş meclisi olduğunu da söyleyebiliriz. Karma meclis bunun için diyemeyiz. O yüzden cevabımız D şıkkı olur. Altıncı soruyla devam edelim. Buna göre Doğu cephesinde elde edilen zaferin hangi alanlarda kazanımı olmuştur? Milli mücadele döneminde Doğu cephesinde kazanılan zafer sonucu Ermenistan ile Gümrü Antlaşması imzalandı. Bu antlaşma ile Büyük Millet Meclisi'nin varlığı ilk kez bir devlet tarafından tanınmış oldu. Doğu cephesi kapandı ve buradaki birliklerin bir bölümü Güney ve Batı cephelerine gönderildi. Böylece bu cephelerin daha da güçlenmesi sağlandı. Evet arkadaşlar, buraya baktığımızda eğitim ve sağlıkla ilgili bir şey görmüyoruz. Kültürel, bilimsel, hayır. Mimari sanatsal değil. Tamamen siyasi, askeri bir alanda kazanımın olduğunu görebiliriz. O yüzden cevabımız C şıkkı olacak.
Evet, 7. sorumuza bakalım. Bu bilgide aşağıdaki kavramlardan hangisine örnek bir durum yoktur demiş. Mustafa Kemal Paşa milli mücadele döneminde ordunun ihtiyaçlarını halktan karşılamak için Tekalifi Milli Emir yayınladı. Yayınlanan emirler karşısında Türk milleti hiçbir fedakarlıktan kaçmadı ve ordusuyla işbirliği yaptı. Vatanın kurtuluşunu sağlayacak olan ordusuna destek oldu. Ülkesi için maddi ve manevi bütün kaynaklarını seferber etti. Evet, bu bilgide örnek bir durum yoktur diyor. Evet, milli dayanışma var, özveri var, vatanseverlik var, milli egemenlik, yani bahsedilen şeylerde milli egemenlik yoktur. O yüzden cevabımız B şıkkı olacak. 8. sorumuza bakalım. Bu bilgileri sorulardan hangisi, bu bilgi aşağıdaki sorulardan hangisi cevap oluşturur demiş. Sakarya Meydan Savaşı'nda düşmanın şiddetli saldırısı Türk savunma hattında yer yer kırılmalar yaşanmasına sebep oldu. Bunu gören Mustafa Kemal Paşa askerlerinin direnme azmini ve inancını artırabilmek için Mehmetçiklerin kalbine dokunan hattı müdafaa yoktur, sathı müdafaa vardır. O satır bütün vatandır. Vatanın her karış toprağı vatandaşın kanıyla ıslanmadıkça terk edilemez sözlerini haykırdı. Böylece Yunanların lehine olan durum Sakarya Savaşı'nda Mustafa Kemal'in askeri dehası sayesinde yapılan taktik değişikliğiyle Türk ordusu lehine döndü. Savaş Türk ordusunun zaferiyle sonuçlandı. Evet, şimdi buraya baktığımızda hangisine cevap oluşturur diye bize sormuş. Bize cevap oluşturacak. Burada bakıyoruz şıklara. A şıkkına bakalım. Sakarya Meydan Savaşı'nın kazanılması Mustafa Kemal'in rolü nedir? Evet, bu en verilebilecek, en cevap oluşturulabilecek soru budur. O yüzden cevabımız A şıkkı olacaktır. Evet, 9. sorumuza devam edelim. Osmanlı Devleti'nde çoklu hukuk sistemi mevcuttu. Bu sistemde şer'i mahkemeler, batı tarzı mahkemeler ve azınlıklara ait mahkemeler yer alıyordu. Bu mahkemelerde farklı, farklı hukuk kuralları uygulanıyordu. Bu durum Osmanlı Devleti aşağıdaki hangisinin olmadığını gösterir demiş. Şimdi azınlık haklarının olduğunu söyleyebiliriz. Demokrasi yani dibine kadar var belli. Öğretim birliği bununla ilgili burada ne diyeyim ama olmadığını gösteremem. Ama hukuk birliğinin olmadığını gösterebiliriz. Çünkü hukuk birliği olsaydı bütün hukuk kuralları aynı herkese geçerli olurdu. O yüzden D şıkkını söyleyebiliriz.
Evet, 10. soruyla devam edelim. Buna göre aşağıdaki inkılaplardan hangisi bu ilkelere uygundur? Cumhuriyetçilik ilkesine göre egemenliğin kaynağı halktır. Kişi, cinsiyet, sınıf ve zümre ayrımı gözetilmez. Halkçılık ilkesine göre kuvvet, egemenlik ve idare doğrudan doğruya halka verilmelidir. Irk, dil, din ve cinsiyet ayrımı gözetmeden bütün vatandaşlar kanun önünde eşittir. Evet, inkılaplara baktığımızda hangileri uygundur? Buna bakacağız. Harf inkılabının yapılması, Türk Tarih Kurumu'nun kurulması, kadınlara seçme ve seçilme hakkının verilmesi, Teşvik Sanayi Kanunu'nun çıkarılması. Evet arkadaşlar, burada cinsiyet, sınıf, zümre, kuvvet, egemenlik bunların hepsini içinde barındıran kadınlara seçme ve seçilme hakkının eşitliği, adaletinin veriliyor olması. O yüzden cevabımız C şıkkı olacak. 11. sorumuza bakalım. Bu bilgide aşağıdakiler hangisinin önemi vurgulanmıştır? Atatürk ilke ve inkılaplarına göre Türk devleti hiçbir devletin himayesi ve etkisi altına girmeyi kabul etmez. Bu tamamen bağımsızlık ve özgürlüğün tanımıdır, tabiridir. O yüzden manda himaye kabul edilemez, hiçbir şekilde başka bir ülkenin boyunduruğuna girmez. Bunların hepsi bağımsızlıkla ilgili ve devamındaki özgürlükle ilgili. O yüzden cevabımız B şıkkı olacaktır. 12. soruya bakalım. Mustafa Kemal bu açıklamasıyla aşağıdakilerden hangisine verdiği önemi göstermiştir diye soruyor. Mustafa Kemal kendisini İzmir'de suikast düzenleme girişiminde bulunduğu için tutuklanan biriyle yaptığı görüşmede ona bana bomba atabilecek miydin diye sorar. Bu kişi soruya karşılık seni gördükten sonra atamazdım cevabını verir. Bunun üzerine Mustafa Kemal ben şahsen intikamdan hoşlanan bir adam değilim. İş mahkemeye aktarılmıştır. Bunun sonucunu beklemek lazımdır. Bu işe karışmaya hakkım yoktur şeklinde açıklamada bulunur. Mustafa Kemal bu açıklamasıyla aşağıdaki hangisine önem verdiğini gösteriyor. Evet, buna baktığımızda tamamen bu yargıya, adalete olan güven, onun diğerlerinden ayrı olması ve bağımsız halde olması buna değiniyor. Buna verdiği önemi gösteriyor. O yüzden cevabımız D şıkkı olacak. 13. sorumuza bakalım. Türkiye 1929'da savaşın ulusal politika aracı olarak kullanılmasını yasaklayan Briand-Kellogg Paktı'na, 1932 yılında da Cenevre'de düzenlenen Silahsızlanma Konferansı'na katılmıştır.
<clears throat> Türkiye'nin bu yaklaşımını önemseyen Milletler Cemiyeti, Türkiye Milletler Cemiyeti üyeliğine davet etmiştir. Buna göre Türkiye'nin Milletler Cemiyeti üyeliğine davet edilmesinin aşağıdakilerden hangisinin etkili olduğu soruluyor bize. Evet, burada baktığımızda denge politikası, tarafsızlık siyaseti, stratejik önem, hayır hiçbiri değil. Tamamen savaştan yana değil, barıştan yana. Silahsızlanma, bunların hepsi barışçı politika güttüğünü gösterir Türkiye'nin o dönemde. O yüzden cevabımız A şıkkı olacaktır. 14. sorumuza devam edelim. Evet arkadaşlar, 14. sorumuzu biz sosyal bilimleri çözdüğümüz için sosyal bilimlere olan sorularla devam edeceğiz. Mustafa Kemal'in bu anlatımına göre onunla ilgili aşağıdaki hangisi söylenebilir? Manastır Askeri İdadisi'nde Fransızca'da geri idim. İlk ev iznime çıktığımda çözüm aradım. 2-3 ay gizlice Frerler Okulu'nun özel sınıfına gittim. Böylece okuldakinden daha fazla Fransızca öğrendim. Evet, buna baktığımız zaman Atatürk'ün anlatımı bu ne ile ilgili olduğu soruluyor. İleri görüşlülüğü söyleniyor. Kendisini geliştirme bilincine sahip, vatansever bir insan, açık sözlü. Evet arkadaşlar, burada kendisi Fransızca öğrenmek için bir adım atmış, bir çaba göstermiş. Bu da kendisini geliştirme bilincine sahip olduğu ile ilgili söylenebilir. 15. sorumuza bakalım. Birinci Dünya Savaşı öncesinde İngiltere büyük bir sömürge imparatorluğu kurmuştu. Siyasal birliğini geç tamamlayan Almanya ise gelişen sanayisi için ham madde ve pazar arayışına girdi. Almanya bir yandan İngiltere'nin sömürgelerine göz dikerken diğer yandan zengin kömür havzası olan Alsas-Lorraine bölgesini Fransa'dan aldı. Fransa bu bölgeyi geri alabilmek, İngiltere ise sömürgelerini koruyabilmek için Almanya'ya karşı birbirleriyle yakınlaştılar. Bu bilgiye göre Fransa ile İngiltere arasındaki yakınlaşmada aşağıdaki hangisi etkili olmuştur? Evet arkadaşlar, bu özellikle asgari politika ya da siyasi politikalarda ekonomik çıkardır. Yani diğer iki ülkenin öbür ülke için aralarında anlaşma sağlamaları. O yüzden cevabımız C şıkkı olacak. 16. soruya bakıyoruz. Bu bilgiye göre Türk halkının işgaller karşısındaki tutumu için aşağıdakiler hangisi söylenemez? Mondros Ateşkes Antlaşması imzalanmasından sonra Anadolu İtilaf Devletleri tarafından işgale uğradı.
Tarih boyunca bağımsız yaşamış Türk milleti esaret altında yaşayamaz. Bunun için halk ülkede bir müdafaa hukuk hareketi başlattı. Böylece ülkenin düşman işgalinden kurtarılması için çeşitli cemiyetler kuruldu. Bu cemiyetlerin yanı sıra halk Kuvayi Milli adı verilen bölgesel milis kuvvetleri oluşturarak düşmana karşı savunma hareketini başlattı. Bu bilgiye göre Türk halkı işgale karşı tutumu aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor. Haklarını savunmuş. Evet. Teşkilatlan. Evet. Mücadele et. Evet. Teslimiyetçi tavır sergilemiştir. Bu aslında tam tersidir. O yüzden cevabımız D şıkkı olacaktır. Evet, 17. soruya bakalım. Aşağıdakilerden hangisinde Ankara'nın milli mücadelenin merkezi seçilmesinin siyasi gerekçesi verilmiştir diye soruyor. İstanbul'da açılacak olan meclis çalışmalarını yakından takip edilmek istenmesi, Batı cephesine yakın ve işgal görmemiş olması, şehrin ulaşım ve haberleşme imkanlarının iyi olması, Ankara halkının milli mücadeleyi desteklemesi. Evet, biz asıl burada gerekçe merkezi seçimin siyasi gerekçesi İstanbul'da açılacak olan meclis çalışmaları yakından takip edilmek istenmesi. O yüzden cevabımız A şıkkı olacaktır. Evet, 18. sorumuza bakalım. Bu bilgiye göre 2. İnönü Zaferi ile ilgili olarak aşağıdakiler hangisi söylenebilir? 2. İnönü Zaferi İtilaf devletleri arasındaki görüş ayrılıklarını artırdı. Bunun üzerine İtalya Anadolu'da işgal ettiği yerleri boşaltma kararı aldı. İngilizler tavırlarını değiştirerek Malta'daki Türk esirlerden 40 kişiyi serbest bıraktı. Kazanılan zafer İngilizlerin Yunanlara olan güvenini sarsarken Türk milletinin TBMM ve Türk ordusuna güvenini artırdı. Evet, hangisi söylenebilir diye soruyor. Şimdi buraya baktığımızda Batı cephesinde savaşı sona erdi. Yani bununla ilgili bir şey söyleyemeyiz. İtilaf devletleri arası işbirliği güçlendirmiştir diyor. Tam tersi. Yunanlara verilen İngiliz desteği bitirmiştir. Bunu direkt söyleyemeyiz. Ülke içinde ve dışında önemli gelişmelere neden olmuştur. Evet, 2. İnönü Zaferi'nin burada bu ifadesi doğru olacaktır. O yüzden D şıkkı doğrudur. 19. sorumuza bakalım. Milli mücadele döneminde toplanan Maarif Kongresi için hiç şüphe yok ki bu olay dünya tarihinde de benzeri belki bulunmayan bir örnektir diyen bir tarihçi kongrenin hangi yönünü vurgulamıştır diye soruyor. Evet arkadaşlar, burada kongrenin vurguladığı yönü önemidir. Değil mi? Öneminden bahsediyor. Amacı toplanma yeri, bununla ilgili herhangi bir şeyden bahsetmiyor. Öneminden bahsediyor. Böyle bir yorum sorusu.
Evet. 20. sorumuzda devam edelim. Lozan Antlaşması'na göre Türkiye'deki Müslüman olmayan azınlıklara ayrıcalık tanınmayacak. Azınlıklar Türklerle aynı haklara sahip olacaktır. Bu bilgiye göre Lozan Antlaşması'nda azınlıklarla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisine uygun karar alınmıştır? Evet arkadaşlar, az önce benzer bir soru daha çözdük. Bu eşitlik ilkesidir. Yani ne pozitif ayrımcılık vardır ne adaletsizlik vardır. Bu her iki tarafın da eşit olduğu ilkesine dayandırılarak verilmiş bir karardır. Evet, 21. sorumuza devam edelim. Atatürk milliyetçiliği dış politikada saldırgan ve yayılmacı politikaları benimsemez diyen bir tarihçi Atatürk milliyetçiliğinin hangi yönünü vurgulamış olur? Evet, burada Atatürk'ün de söylediği yayılmacı ve saldırgan politikaları benimsemediği onun barıştan yana olduğunu ifade eder. O yüzden cevabımız C şıkkı olacaktır. 22. sorumuza bakalım. Atatürk döneminde Ankara'da Musiki Muallim Mektebi'nin kurulması aşağıdakilerden hangisine verilen önemi gösterir? Evet arkadaşlar, musiki yani müzik öğrenci mektebi diye belki çevirebiliriz. Bu da müziğin yani sanata olan verilen önemin gösterildiği bir sorudur. O yüzden cevabımız A şıkkıdır. 23. soruya bakalım. Bu kararlar aşağıdakiler hangisi amaçlandığı söylenemez diyor. Türkiye İktisat Kongresi'nde alınan kararlardan bazıları şunlardır. Ham maddesi yurt içinden temin edilen sanayi dalları kurulmalıdır. Özel sektöre kredi verecek bir banka kurarak sanayi kuruluşları teşvik edilmelidir. Tarım makinelerinin Türkiye'de üretilmesi sağlanmalıdır diyor. Evet arkadaşlar, buraya baktığımızda hangisi? Milli bir ekonomi oluşturma, kesinlikle milli ekonomi oluşturma. Ekonomik bağımsızlık sağlama, evet. Kendi imkanlarımızla öz kaynaklarımızı kalkınma, bravo. Günlük tüketim mallarını dışarıdan getirme, tam tersi aslında. Dışarıdan değil, içeriden bu işi halletmek buradaki politikamız. Yani cevabımız C şıkkı olacak. Evet, 24. sorumuz Atatürk'ün bu sözünde aşağıdakilerden hangisi vurgulanmıştır diyor. Büyük devletler kuran ecdadımız büyük ve kapsamlı uygarlıklara da sahip olmuştur. Bunu aramak, tetkik etmek, Türkiye ve cihana bildirmek bizler için bir borçtur. Atatürk'ün bu sözünde vurguladığı arkadaşlar açık ve net olarak milli tarih değil mi? Geçmişle ilgili, ecdadımızla ilgili bahsediyor. Bu milli tarih bilincidir. Yani B şıkkı olacaktır.
Evet, son sorumuz. <clears throat> Aşağıdakilerden hangisi Fethi Okyar Bey tarafından kurulmuştur diye soruyor. Evet arkadaşlar, direkt bilgi sorusu. Bu sorunun cevabı Serbest Cumhuriyet Fırkası Fethi Bey tarafından, yani Fethi Okyar tarafından kurulan o zamanın partisi Serbest Cumhuriyet Fırkası diyebiliriz. Yani cevabımız D şıkkı olacaktır. Evet arkadaşlar, testimizin sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olup videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayalım. Takipte kalalım. Yeni videolarla karşınızda olacağız. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.